Evet efendim.
Ben 1982 Türkiye sigorta girişim var 1200 gün.
Evet efendim.
1988-91 arası İsviçre'de çalıştım 3 sene.
Evet efendim.
Ondan sonra Almanya'ya gittim.
Evet.
O günden bugüne Almanya'dayım.
Evet.
91'e kadar. Şimdi 2006'da başvurdum SSK'ya Ankara'ya İsviçre'deki primlerimin Türkiye'ye aktarılması için.
Evet.
Ondan kağıtlar geldi. Adres değişikliğinden dolayı kağıtlar kayboldu. Şimdi aradım buldum. Kağıtlar geri bana geldi. Bulmuş olduğum şehirden başvuru yeniden diye.
Evet.
Ben başvurmak istiyorum. Şu anki İsviçre'deki o sigorta kartını kaybettim. Ne yapmam lazım? Bir de ben askerleri saydırmıştım. 600 gün onu da SSK'dan saydırmıştım.
Anladım.
Şu anda aktif olarak Almanya'da çalışıyorum.
Tamam efendim. İyi günler diliyorum. Bir defa eldeki bilgi ve belgelerle, künye bilgileriyle kişilerin sigorta numaralarını Akit ülke, İsviçre Sigorta Kurumu tespit etmek durumda. Çünkü sözleşmelerde akit ülkelerin irtibat kurumları karşı tarafın sigorta kurumu gibi sayılmakta. İzleyicimiz nüfus kağıdı bilgilerini bir dilekçe ekine eklediğinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun il müdürlükleri bu konuyla ilgili vatandaş yararına gerekli işlemi yapar. Emekliliğine geldiğimizde 5075 gün ve 46 yaş kendisine yetmekte. 1200 günlük süresi olduğuna göre 3875 gün borçlanır. En düşük bedelden 42.237 lira öderse hemen emekli. Ama yaşı 54, çalışmaya da devam ediyor. 59 yaşına kadar çalışacağım diyor ise bu durumda da 3600 güne tamamlaması yeterli olacaktır. 2400 gün borçlanıp en düşük bedelden 26.160 TL ödemesi izleyicimiz yani Barış Bey için yeterli. Emine Kerimoğlu Avusturya. Emine Hanım iyi hafta sonları efendim. Buyurun.
İyi günler beyefendi.
Buyurun efendim.
Benim sorum olacak. Ben 56 doğumluyum.
Evet efendim.
75'ten beri Avusturya'da çalışıyorum.
Evet efendim.
Hala çalışıyorum. Türkiye'de hiç çalışmıştım olmadı.
Evet.
Türkiye'den emekli olmam için ne yapmam gerekir?
Anladım efendim. Hemen emeklilik istiyor musun?
Bir de
Bir de bir yıl bekleme şansınız var mı? Onu sorayım efendim.
nasıl bir ben şu an çalışıyorum da.
Tamam efendim. O zaman evet bir daha demiştiniz. Bir soru daha soracaksınız herhalde.
Beyim için soracaktım.
Evet.
Beyim 49 doğumlu. 66'dan beri Avusturya'da çalıştı. Şimdi geçen sene emekli oldu ama 65 üzerinden değil, bir sene evvel emekli oldu.
Erken. İndirimli emeklilik.
Türkiye'den sosyal sigortalardan emekli olmak istiyor. Ne yapması lazım onun için?
Tamam efendim. Hemen size cevap veriyorum. İyi günler.
Bir de
Bir defa Emine Hanım'ın eşi 1949 doğumlu, indirimli emeklilikten faydalanmış. Yaş 65 olmadan indirimli emekliliğe razı olmuş ve emekli. Hayırlı olsun. Eşinin SSK üzerinden emekliye ayrılabilmesi için Türkiye'de birkaç gün usulüne uygun bir iş yerinde çalışacak. 5400 gün borçlanıp 58.860 TL ödediğinde hemen emekliye ayrılır. Yaşı da biraz ilerlemiş olduğundan alacak aylık miktarı yüksek olur. Ama yurt dışı borçlanma talep dilekçesini doğru doldurmak kaydıyla. Kendisi 57 yaşında, fiilen de çalışıyor şu anda. Demek oluyor ki borçlansa dahi emekli aylığı alamayacağına göre 5400 gün borçlanıp 58.860 TL, en yüksekten 382.482 TL veya aradaki bir rakamı seçerse 58 yaşında, yani bir yıl sonra emeklilik hakkını elde eder. Ümren Hanım, Almanya. İyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ben Almanya'dan arıyorum. İkinci ayın biri 1975 doğumluyum.
Buyurun efendim. Evet efendim.
2100 günüm sosyal sigortalardan ödenmişliğim var. Kaç yaşında emekli olabilirim? Ne kadar alırım onu sormak istiyordum.
Ümren Hanım, 2100 günü fiilen çalışarak mı kazandınız?
Efendim? Çalışmıştım.
Hangi yıllarda efendim?
90 yılında başlamış sigorta tarihim.
90'ın hangi ayıydı efendim?
1991'de başlamış. 91.
Evet.
90'ın birinci ayı.
Evet. Ne zaman Almanya'ya gittiniz efendim?
98 yılında Almanya'ya geldim. Almanya'da hiç çalışmadım. Ev hanımıyım.
Sorun değil efendim. 90 yılında çalıştınız.
98 yılında Almanya'ya geldim.
Evet, evet. Yani Ocak 1990'da Türkiye'de çalıştınız 2100 gün. Daha sonra da 98 yılında Almanya'ya gittiniz.
Evet. Evet.
90 ile 98 arasında çocuk dünyaya getirdiniz mi efendim?
2001 yılında Almanya'da dünyaya.
Almanya'da dünyaya geldi.
Evet, bir tane çocuğum var.
Hayırlı olsun. Allah analı babalı büyütsün. Hemen yanıt veriyorum. İyi günler diliyorum. İzleyicimizin 90 başlangıcına baktığımızda 15 yaşında çalışmış Türkiye'de. 15 yaşındaki çalışma günleri geçerli, yaş geçerli ama 20 yılın hesabında 93'ü esas alıyoruz. Demek oluyor ki 1990 yılına göre izleyicimiz 46 yaş ve 5375 günden emekliye ayrılır. 5375 günü tamamlayabilmesi için 2100 günden çıkardığımızda 3275 güne ihtiyaç var. Bu kadar süre yurt dışında bulunduğu, ikamet ettiği süre var mı? Fazlasıyla var. 3275 gün borçlanır. En düşük bedelden 35.698 TL ödediğinde izleyicimiz 75 doğumlu olduğuna göre 2021 yılında SSK yönüyle emekliliği sağlar.
Borcu şimdiden ödemesi hem 6 ayda bir gelen zammı olumsuzluğa dönüştürmüş olur. Yani yararına olur. İki, şayet paraya ihtiyacı olursa borçlanmadan vazgeçip parayı alabilir. Kendisine bir şey olsa dahi geride kalan erkek dahi olsa ona ve çocuğuna da dul ve yetim aylığı bağlanır. Nuray Tekin, Belçika. Nuray Hanım iyi günler efendim. Nuray Hanım. Nuray Hanım'la maalesef görüşemiyoruz. Hattan ayrıldı. Bir de önem arz eden bir konu var. Şöyle ki, hiç bilinmeyen bir konu. Erken yaşlanma diye bir uygulamamız var. Hem yurt içinde hem yurt dışındaki vatandaşlarımız bu konuda pek bilgi sahibi değil. Hep yaşlılıktan, malüliyetten, ölümden, engelli yaşlılıktan bahsediyoruz. Bir de sistemin içerisinde kişi 55 yaşını doldurmuşsa ve de yaşıtlarına göre çok yaşlanmış gözüküyorsa, raporla bu tespit edilirse, kişilerin 5400 günü varsa hemen emekli olma şansları var. Ayrıntılarına gireceğim. Alican Yıldırım Bey Almanya'dan aramakta. Alican Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Türkiye'de 88'de sigortam var. Orada 400 küsür sigortam var. Bir de askeri yaptım Türkiye'de.
Evet efendim.
95'te Almanya'ya geldim. 98'de Almanya'da işbaşı yaptım.
Evet.
Sigortalı çalıştım.
Evet.
Onun için Türkiye'de emekli olmak için ne gerekiyor?
Alican Bey önce doğum tarihinizi istirham edeyim efendim.
70 doğumluyum ama benim yaşım 67 doğumluyum. 70 doğumlu yazmışlar. 4 sene küçük yazdırmışlar.
Hayır, nüfusta kayıtlı olan nedir efendim şu anda?
70 doğumlu.
70. 88'in hangi ayında Türkiye'de çalıştınız efendim?
8. ayda.
8. ayda çalıştınız. Hemen yanıt vereyim. İyi günler diliyorum efendim. Bir defa izleyicimiz 400 gün civarında bir süre dedi. Daha fazla olabilir bir imada bulundu. Biz yine 400 gün diye kabul edelim. 5450 güne tamamlaması sigorta başlangıcına göre yeterli. Zaten 18 yaşında çalışmış. 5050 gün borçlanırsa ve en düşük bedelden de kendisi 55.045 TL ödediğinde yaşı 51 olduğunda SSK yönüyle 2022 yılında emekli ayrılır. İlaveten Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nde akid ülkeler bir gün dahi hizmet olsa karşı taraf bunu değerlendirmek zorunda diye bir hüküm olduğundan 400 gün civarındaki süre Almanya tarafınca da kendinde geçmiş, kendinde çalışılmış gibi değerlendirmeye tabi tutulur. Naciye Doğan, Fransa. İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun
Ben emekli için soracaktım. Burada çalıştım, emekli olacağım.
Evet.
Acaba Türkiye'ye dönüş yaparsam emekli olabilir miyim? Sigortamı oraya çevirsem.
Naciye Hanım, doğum tarihiniz kaç efendim?
66 02 04.
Ne zaman Fransa'ya gittiniz efendim?
87'de.
87'de Fransa'ya gittiniz. Tamam efendim, hemen yanıt vereyim. İyi günler diliyorum. Bir defa Türkiye-Fransa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne bakıldığında primlerin transferi diye bir hüküm yok. Olsa olsa iki ülkedeki bir çalışma olsaydı hizmet birleştirerek akid ülkeler hizmetleri karşılığı kısmi veya tam aylık bağlayabiliyordu. Naciye Hanım ne yapabilir? Kendisi 66 doğumlu, 87 yılından bu tarafa Fransa'da 47 yaşında. 47 yaşındaki bir bayan için 8013 gün borçlanması yeterli olur. 8013 gün ister ikamet ister çalışma süresinin borçlansın. Ödeyeceği bedel 87.341 TL olur ve 4B Bağkur yönüyle emekliliği hak etmiş olur. Ama emekli aylığı almak için çalışmamak, sosyal yardım ve ikamete bağlı sosyal sigorta ödeneği almama gerektiğini bir kez daha vurgulayalım. Meral Sapçı, Almanya. Meral Hanım iyi günler efendim.
Günler Hasan Hocam, ben de emeklilik için bir soru soracaktım size.
Buyurun efendim.
Ben 1971 doğumluyum. 1991'de Almanya'ya geldim. Bu arada 3 tane çocuğum oldu. 2001 yılında Alman vatandaşlığına geçtim. Benim Türkiye'den emekli olabilme şansım var mı?
Anladım Meral Hanım. Her şey güzeldi de şu 2001 karıştırdık. İyi günler diliyorum efendim.
Evet.
Bir defa Meral Hanım 20 yaşında Almanya'ya gitmiş. 10 yıl sonra da Türk vatandaşlığını bırakıp Alman vatandaşı olmuş. Mevcut kural neydi? Şu anda uygulama yönetmeliğimiz. Borçlanabilmek için, emeklilik için mutlaka Türk vatandaşlığı olması lazım. Veya Türk vatandaşlığını koruyan çifte vatandaş. Meral Hanım dava etse bile 1991 ile 2001 yılları arasındaki 10 yılı kazanabilir. Veya kanun ve uygulama yönetmeliği değişirse 10 yıl borçlanabilir. 10 yılda kendisine yetmediğine göre emeklilik için yapması gerekli işlem nedir diye soracak olursa Türk vatandaşlığına geçer.
91 ile 2001 yıllarını borçlanır. Daha sonra bir bayanın emekliliği için en az 20 yıl gerektiğinden eksik 10 yılı bilahare tamamlar. Ancak bu şekilde bir yol yöntem söyleyebiliyoruz. Oktay Uğurel, Hollanda. Oktay Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim, ben Oktay Uğurel. Ben eşim için soru sormak istiyorum, nasıl emekli olabilir diye.
Buyurun efendim.
Eşim 21.8.1965 doğumlu.
Evet efendim.
1994 yılında Hollanda'ya geldi. Hollanda'da hiç çalışması yok.
Evet efendim.
Acaba nasıl emekli olabiliriz? Veya ne yapmalıyız?
Anladım. Yani isteğiniz sizin SSK yönüyle mi emeklilik yoksa mevcut haliyle mi Bağkurlu mu emeklilik istiyorsunuz?
Peki ya, hangisini tavsiye edersiniz?
Tamam. Tamam. Hemen yanıtınızı vereyim, iyi günler. Oktay Bey'in eşi bir defa Hollanda'da bir sigorta her ne kadar Hollanda sınırları içerisine giren sosyal güvenlik şemsiyesi altında denilse de Hollanda sigorta kurumundan alınan belgede fiilen çalışılan sigorta süresi olmadığı için o durumda Türkiye'de usulüne uygun bir çalışma yaparsa şimdilik 19 yıl borçlanma hakkı olur. 19 yıl SSK kapsamında 6840 gün öder. Ödeyeceği bedel 74.556 TL olur. Emekliye ayrılabilmesi için 19 yıl geriye gideceğimizden başlangıç 1994 olur. 94 başlangıcına göre izleyicimizin eşi 51 yaşında emekliliği hak eder. 65 doğumlu olduğuna göre 2018, 2016 yılında SSK yönüyle emekliye ayrılır. Harun Uzun, Almanya. Harun Bey iyi günler efendim.
İyi günler. İyi günler beyefendi.
Buyurun efendim.
Ben emekliliğimi soracaktım. 1974 doğumluyum.
Evet efendim.
2000 ile 2002 yıllar arasında Türkiye'de çalışmışlığım var. Şu anda Almanya'dayım. Nasıl emekli olabilirim?
Almanya'da kaç yıldır çalışıyorsunuz efendim?
Yaklaşık 8 yıldır.
8 yıldır çalışıyorsunuz. İyi günler diliyorum efendim. Bir defa izleyicimiz için emeklilik yöntemi iki şekilde. Bir, 4500 güne tamamlarsa 60 yaşında ama üzerinden yani sigortalılıktan sonra 2000'in üzerinde 25 yıl sayıyoruz. En erken 2025'te ama 2025'te 25 yıl tamamlanıyor. Bu defa da yaş ortaya çıkıyor. 60 yaş 2034. Demek oluyor ki 2034 yılına kadar 4500 güne tamamlarsa SSK yönüyle emekliye ayrılır. Şimdilik 8 yıllık borçlanma hakkı var. 8 yıl için ödeyeceği bedel, 2880 güne karşı ödeyeceği bedel 31.392 TL. 2000 ile 2002 arasındaki 720 günü de ilave ettiğimizde demek oluyor ki toplam süresi 3600 güne tamamlanır. Bu süre 4500 güne tamamlandığında, yaş 60 olduğunda izleyicimiz Harun Bey emekliliği elde eder. Sevilay Karadeniz, Belçika. İyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Benim de size bu emeklilik hakkında bir sorum vardı.
Buyurun efendim.
Doğum tarihim 15 Eylül 1970.
Evet efendim.
1977'de Belçika'ya geldim ailemle birlikte.
Evet efendim.
92'den beri çalışıyorum.
Evet.
Kısmi sigortalı olarak, kısmi bağımsız olarak çalıştım.
Evet.
Türkiye'de hiç çalışmışlığım yok.
Evet.
Fakat 2001'de çifte vatandaşlık müracaat ettim ve kabul edildi.
Evet.
Acaba ben Türkiye'ye gitmek istediğimde, çünkü 3 sene sonra 2017 tarihinde kesin dönüş yapmayı düşünüyoruz biz.
Evet efendim.
Acaba ben emeklilik Türkiye'den müracaatta bulunabilir miyim?
Tamam efendim. İyi günler diliyorum efendim. Bir defa Sevilay Hanım pek tabii ki şimdiden borçlanma talep edebilir. Kendisi 1970 doğumlu, 88'de 2013 yılları arasındaki 25 yıl borçlanma hakkı var. 9000 gün borçlanırsa ve en düşük bedelden 98.180 TL ödediğinde 9000 günü ödeyen bir bayan 45 yaşında emekliye ayrılır. Yaşı 43 demek oluyor ki 2 yıl sonra bu parayı ödediği anda emekliye ayrılır. Ama bu parayı geciktirdiği zaman yaş ötelenmiş, ilerlettirilmiş olur. Murat Polat, Hollanda. Murat Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ben Hollanda'dan arıyorum. Ben 19 arıyorum.
Efendim buyurun.
Ben 1966 03 1966 doğumluyum.
Evet.
1984'te SSK'ya 173 günüm var.
Evet.
1988'de Hollanda'ya geldim. O günden beri çalışıyorum ama şu anda malulüm emekliyim.
Maluliyetiniz kaçta kaç efendim?
%70 de Türkiye geçer olduğu için %100 anlamına geliyor.
<laughs> Anladım. İyi günler diliyorum efendim. Geçmiş olsun. Bir defa sorma nedenimiz şu.
Tek taraflı maluliyet aylığı uygulanan Hollanda, İsviçre, Fransa, Danimarka gibi ülkelerde borçlanma vardı ama borçlanmadan dolayı emeklilik hakkı yok idi. 2009 yılında bir değişikliğe uğranıldı. %80 ile %100 arası maluliyeti var ise o kişilere borçlanmadan dolayı emeklilik hakkı verildi. İzleyicimizin mevcut hali 4A kapsamında değerlendirilir. İfade ettiği gibi %80'in üzeri ise önce %70 demişti. Türkiye'deki başlangıç olarak sayılmaz. Neden? 65 yaşına kadar yaşlılık aylığına dönüşünceye kadar. Şimdilik en az kendisi 9000 gün borçlanmalı ki bu kadar süre olmalı. Emekliye ayrılsın. Daha sonra da 1984 yılındaki başlangıcı 173 günü 65 yaşına geldiğinde aylığına ilave edilir. Emel Çerkez, İsviçre. Emel Hanım iyi günler efendim.
İyi günler. Ben 1971 doğumluyum.
Evet.
91 yılında İsviçre'ye giriş yaptım.
Evet.
Yani emeklilik için ne kadar ödemem gerekir ve ne kadar alırım? Bunu öğrenmek istiyorum.
İyi günler diliyorum efendim. Bir defa izleyicimizin Emel Hanım'ın 22 yıl borçlanma hakkı var. 22 yıl 7920 günü borçlanırsa ve en düşük bedelden yıl sonuna kadar talepte bulunursa 7920 gün için ödeyeceği bedel 86.328 TL olur. 7920 günü ödeyen bir bayan ne zaman emekliye ayrılır diye baktığımızda 48 yaşında 71 doğumlu bir bayan 48 yaşını 2019'da tamamladığından emekliye ayrılır. Sevgili izleyicilerimiz, bize ayrılan süre bu haftada sona erdi. Gelecek hafta görüşmek umuduyla. İyi hafta sonları.